Bu dersin içerisinde, bu çalışmanın içerisinde too ve enough kalıplarından bahsedeceğim size. Hem konu anlatımı niteliğinde hem de örnek soru çözümü niteliğinde olacak. Zaten örnek çözüm niteliğinde bir çalışma yapmaya gerek yok. Son derece basit bir konudur. Şu anda ekranınızda gördüğünüz gibi too ve enough ki too 2 O ile yazılıyor. Enough kelimesi de bu şekilde yazılır. Konusunu işleyeceğimiz 3 küçük başlık var. Bunlardan birisi too, too artı sıfat. İkincisi sıfat artı enough. Ve üçüncüsü enough'ın ikinci bir kullanımı daha var. Enough isimle kullanımı. Bunlara birer örnek verdiğimde anlaşılması son derece kolay olacaktır zaten. Örneklerimize başlayalım. Birinci kısımdayım. Şuradan bir kalem ayarımızda küçük bir değişiklik yapalım. Tamam. Bir, too artı sıfattan bahsediyorum. Öncelikle too kelime anlamı olarak aşırı veya haddinden fazla anlamına gelir. Bunu birçok kaynakta sadece kısaca çok diyerek de geçer ama çok kelimesi tek başına bunu ifade etmekte yeterli kalmıyor. Too ile ilgili bilmeniz gereken en önemli şey too olumsuz anlam içerir. Kullanım olarak too'dan sonra bir sıfatla kullanılması gerekir. Örnek veriyoruz. Too large. Too large haddinden fazla geniş, gereğinden fazla geniş, aşırı geniş anlamındadır. Bir şey haddinden fazla genişse, bir şey aşırı genişse sizin işiniz görülmüyor demektir. Olumsuz derken kastettiğim şey bu. Siz cümle içerisinde too'yu kullanıyorsanız o cümledeki iş olmuyordur. Örnek olarak neler geçilir? Denilir ki I cannot drink this tea. Ben bu çayı içemiyorum. İş oluyor mu? Hayır, iş olmuyor. Çünkü I cannot demiş. Bir diye devam edebilir. Because it is too hot. Çünkü aşırı sıcak. Haddinden fazla sıcak. Eğer bu yeteri kadar sıcak olsaydı ya da sadece çok sıcak deseydiniz bir şey çok sıcak olur, bu içemeyeceğiniz anlamına gelmez. Ama kime aşırı sıcak derseniz, kime haddinden fazla sıcak derseniz orada işin yürümediği bellidir. Burada too artı sıfat derken kastettiğimiz şey, bir saniye hemen şu küçük bir kalem ayarı tekrar yapalım.
Burada too artı sıfat derken önce too'nun onun peşinden bir sıfatın geldiğini kastediyoruz. Sıralamanız bu olacak. Too kelimesinden hemen sonra sıfatla takip edilecek. Too large ikisi birden aşırı geniş anlamına gelir. Bu bir gramer kalıbı değil. Bu bir sadece kelime kalıbı. Dolayısıyla too large ifadesini bir cümlenin içerisinde nerede kullanmak istiyorsanız o size ait, orada kullanabilirsiniz. Konunun anlaşılmış olacağını ümit ediyorum. Şimdi too için konumuz bu. İkinci kısma sıfat artı enough'a geçelim.
Too large aşırı anlamına geliyor. Bu sebepten dolayı da cümleye olumsuz bir anlam yüklüyorken enough ise too'dan farklı olarak sıfat artı enough. Yani sıfattan too gibi önce değil, sıfattan sonra kullanılır ve anlam olarak
yeterince anlamına gelir ki yeterince anlamı da cümleye olumlu anlam ekler. Yani biraz önce too'da dediğiniz gibi large ifadesini bir cümle içerisinde kullanıyorsanız orada işin olmadığı anlaşılır. Nedir? İşte too hot olduğu için oradaki iş, yani çayı içme işi yürümüyor. I cannot drink diyorsunuz. Bunun tam aksine enough'lı kısım sıfat artı enough kullanılıyorsa, örnek olarak size şeyi vermek istiyorum. Küçük bir bilgisayarda ekran problemi yaşıyoruz şu anda. Ekranın rengi gitti. Örnek vermek istiyorum. Big enough. Bu yeterince büyük anlamına gelir. Bu durumda this car is big enough
diye başlıyorsa cümle, bu şekilde gidiyorsa bu araba yeterince büyük
diyorsunuzdur. Bu cümleden önce veya sonra gelecek herhangi bir ayrıntılı cümlede, ikinci bir cümlede bu arabayı alabileceğinize, bu arabanın işinizi görebileceğine ya da artık daha fazla araba bakmanıza gerek kalmadığını bildiren bir olumlu anlam içeren cümle vardır. O takip ediyordur size cümleyi.
Dolayısıyla siz sıfat artı enough gördüğünüz yerde, sıfat artı enough gördüğünüz yerde bu cümlenin olduğunu bilirsiniz. Sıfat artı too, too artı sıfat gördüğünüz yerde de cümlenin olumsuz olduğunu bildiğiniz gibi. Too ve enough konusunun iki kullanımı, sadece üçüncü bir kısım vardı. Oradan da bahsetmek istiyorum size. Kafa karışıklığı olması için. Enough'ın tek başına da bir yeterli anlamı var. Böyle bir durumda kullanılıyorsa ki örnek olarak şu cümleyi size. I have enough money. Benim yeteri kadar param var. Bu da enough'la ilgili biraz önce öğrendiğimiz şey nedir? Sıfat artı sıfattan sonra gelir enough. Halbuki alttaki cümlede enough önce görüyorsunuz çünkü money bir sıfat değil. Eğer bir isim ile birlikte kullanılıyorsa enough, o takdirde isimden önce kullanılır. Bilmeniz gereken küçük bir geçiriyor. 3 kullanım var. Bir tane too artı sıfat. Önce too sonra sıfat gelir ve cümlenizde olumsuzluk vardır, işler yürümüyordur. İkincisi sıfat artı enough. Önce bir sıfat gelir, beautiful, sonra enough gelir, beautiful enough. Siz yeterince güzel olduğunu dersiniz. Bir şey yeterince güzel ise o iş yürüyordur. Cümlenizin içerisinde olumlu bir anlam vardır. Enough'ın sıfatların dışında bir de isimlerle kullanımı var ki gene yeterince anlamı var. Yeterli anlamına gelir bu durumda. Önemli şey bu sefer enough isimden önce geliyordur. Dolayısıyla cevap şıklığınızda enough'ı işlemeniz gerekiyorsa bir sınav durumundan bahsediyorum. Enough'ın birleştiği kelimenin bir sıfat mı veya bir isim mi olduğunu dikkat etmeniz gerekiyor. Yeterli olacağını ümit ediyorum.